Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok heyecanlandığım bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün okullar açılıyor biliyorsunuz ki 6 Eylül'de galiba. O yüzden benim de çantaya ihtiyacım vardı ve kendime çok güzel bir çanta aldım. Evet ve çok güzel bir çanta. Şimdi açıyorum. Burada bir fermuar var galiba. Şimdi açıyorum. Sessizlik. Wow, güzel oldu. Evet, açtım. Çok güzel, çok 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 güzel. Kanken çantam geldi. Şöyle kutuyu. <laughs> Evet. Ya çok güzel bu. Ya. <laughs> Bu arada şimdi açayım. Evet. Woohoo! Çok güzel. Ya. Çok güzel. O kadar güzel ki arkadaşlar. Şuna bakın. Şu önce bir bakalım. Aa, bir şey var. Kanken'in gönderdiği bir şey, broşür. Welcome to the Kanken family. Kanken ailesine hoş geldin diyor bana. Ve gerçekten istediğim, bu benim cidden ilk Kanken çantam ve istediğim modeli aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve aklımda evet artık açabilirim. Özelliklerinden biri de bakın tamamen açılabiliyor. Ama neden bu açılamadı şimdi? Anladım. <laughs> Tamamen açılabiliyor arkadaşlar. Bakın. Ve burada da bir şey koyma yeri var. Ve burada bir böyle sünger var. Bunu böyle pikniğe gittiğinizde falan, bir dakika. Bunu bir pikniğe gittiğinizde falan böyle üzerine bir şey koyabiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor yani. Şimdi onu yerine koyalım. Ve bu arada buraya ayrıca da böyle tablet falan koyabilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Çantanız düşse bile tabletiniz kırılmaz.
Evet, yaptım. Ve 300 gram olduğu için yani içine koyduğum şeyler dışında benim sırtıma bir ayrıca yük yapmayacaktır. Geçen seneki çantam o kadar ağır oluyordu ki yani. Ve arkadaşlar çantamın modeli Black Rainbow. Gerçekten çok güzel bir çanta. Buraya ismim, bir özellik daha, buraya ismimi ve iletişim numaramı yazarsam hem özelleştirmiş olacağım hem de kaybolursa bana geçmesini biraz daha kolaylaştıracağım. Bu da geçen seneki çanta. Samsonite. Ama bunu da çok severek kullandım ve pikniğe falan gittiğimde okulda bazen kullanırım. Böyle kedi gözü var. Kedi gözü karanlıkta parlar ya, öyle. Evet. Ve bunu da çok seviyorum. Evet. Ama biz şu anda bundayız. Çok güzel çanta. Arkasındaki sistemle de sırtıma daha az yük bindirecek ve bunu böyle açıp ayarlayabiliyorsunuz kendi boyunuza göre. Aa, burada bir yer daha varmış bölme. <laughs> Burası da herhalde sulukluk. Sulukluk, evet.
Anlamadım hocam.
Bir yerde var. İki yanda da var. Bir tanesine suluğumu koyarım. Bir tanesine de başka şeylerimi koyarım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar ya. Su geçirmiyor, yırtılmalara karşı dayanıklı. Sonra işte bu sonuna kadar açılıyor. Tam bir valiz gibi arkadaşlar. Yani gerçekten çok geniş. Gerçekten tavsiye ediyorum. Mükemmel. Yani mükemmel bir çanta.
Bir dakika.
O kadar tatlı ki arkadaşlar. Gerçekten o kadar tatlı ki. Ben bence o kadar sevdim ki ilerleyen zamanlarda bir Kanken koleksiyonları olabilirim. Ve neden siyah rengini seçtim? Harry Potter'dan esinlenerek. Zaten Harry Potter'da çok sevdiğimi biliyorsunuz. Zaten birçoğunuzun da hayran olduğunu biliyorum. Buralara Harry Potter rozetleri takacağım ve daha güzel olacak. Böyle çok geniş. Bence her şeyini sığacaktır içine. Yani o kadar güzel ki. Bakın kaç gözlü? 1, 2, 3, 4, 5 gözlü bir çanta. Şunu bir kapatalım.
Şöyle de. Bu da galiba şey, neden konulmuş bilmiyorum ama açılmasın diye galiba. Neden öyle bir şey olsun ki ama. Tutma yeri bu. Böyle de tutma yeri oluyor. Çok güzel. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar öpüyorum size. Hoşçakalın.